Sevgili Anadolu TV izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Hain saldırıda hayatını kaybeden şehitlerimiz Ankara'da düzenlenen askeri törenle son yolculuğuna uğurlandı. Ankara'nın Kahramankazan ilçesindeki Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi merkez yerleşkesine düzenlenen terör saldırısında şehit olan Zahide Güçlü Ekici, Cengiz Coşkun ve Hasan Hüseyin Canbaz, Karşıyaka Mezarlığı'nda düzenlenen törenle son yolculuklarına uğurlandı. TUSAŞ merkez yerleşkesine düzenlenen terör saldırısında şehit olan makine mühendisi Zahide Güçlü Ekinci ile Kalite Kontrol Departmanı çalışanı Cengiz Coşkun ve personel Hasan Hüseyin Canbaz için Karşıyaka Mezarlığı'ndaki Ahmet Efendi Camii'nde ikindi namazına mütekayip cenaze namazı kılındı. Namaz sırasında fenalaşan şehit yakınlarına sağlık ekipleri müdahale ederken şehit Canbaz'ın eşi Sinem Canbaz'ın cenazede güçlükle ayakta durduğu görüldü.
Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber.
Allah razı olsun. Tabii. Başımız sağ olsun. Allah.
Şehitlerimize hep beraber rahmet.
Allahu Ekber. Selam. Ve ahli. Selam. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, okunan Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabın, bütün şehitlerimizin, şu anda musallada bulunan şehit kardeşlerimizin, bütün şehitlerimizin ruhları için, annelerinin, babalarının, yakınlarının sabrı cemil, ömrü tavil ile hayatlarını devam ettirebilmeleri için, Allah rızası için El Fatiha.
Şehit Zahide Güçlü Ekinci'nin kayınvalidesi Dursine Ekinci, bu terör artık sonlansın diyerek böyle sitem etti.
İyice mutluydum dedim. Öbür çocuğum İstanbul'da, bu burada. Ben de burada onlar arasında mutlu mutlu yaşıyorum diye kendi kendime öyle hükmediyordum. Kime hükmediyor? Allah hükmü olur mu? Olmaz. Rabbim affetsin beni. Bir de bu patlama olayını duyunca gelinim de orada müdür olduğu için ben hemen koştum televizyonun başına. Zaten kendime gelemedim. 3-4 saat evin içinde. Bu dedim böyle olmayacak hadi dedim eşime. Eşim zaten hep kendini kaybetti. Ben yine diramette durduğum için beni Samsun'dan buraya da sağlıklı getirebildi. Direksiyona vuraraktan, ağlayaraktan, böyle hiç uyumadan geldik yani. Öyle oldu. Benim adım Dürsine Ekici, soyadım Ekici.
Efendim tekrar başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Terörü lanetliyorum zaten. Benim canım yandı, başkalarının canı yanmasın. Bir millete, devlete yaralı olan evlatlarımıza kıyılmasın isterim yani. Bunun bir önlemi nasıl alınır onu da bilemem. Bu cahil aklımda. Gelinim mi? Gelinimi bir 15 dakika yaşamak lazımdı. Yani en azından gelinimin bir asili yoktu. Gelin demeye utanıyorum. Kızımdı benim bunlar. Yani uzun süre.
Hasan Hüseyin Canbaz'ın eşinin teyzesi ise söyleyecek bir şey yok, vahim bir olay diyerek şu ifadelere yer verdi.
Ben eşinin teyzesiyim Hasan Hüseyin Canbaz.
Neler söylemek istersiniz?
Söyleyecek bir şey yok. Yani vahim bir olay. Olmaması gereken olaylar oldu. Canımız, ciğerimiz, cennet yüzlü çocuğumuz gitti. O kadar.
Günlük hayatında nasıl birisiydi? Kısaca anlatabilir misiniz?
Çok neşeli, eğlenceli bir çocuktu. Karısına aşık bir çocuktu.
En son neler konuştuğunuzu hatırlar mısınız?
Yok, ben bir ay önce görüştüm de.
Hiç son zamanlarda uğraştıkları, ilgilendikleri bir şey var mıydı?
Yok, yok. Çalışıyordu. İşinde gücündeydi, çalışıyordu.
Peki.
Evet sevgili izleyiciler, şehitlerimiz son yolculuğuna uğurlandı ama kahreden bir detay tüm ülkeyi tekrar yasa boğdu. Ankara'nın Kahramankazan ilçesinde TUSAŞ tesislerine düzenlenen terör saldırısında şehit olan makine mühendisi Zahide Güçlü'nün eşinin evlilik yıl dönümünü kutlamak için yolladığı çiçeği teslim almak üzere Nizamiye bölgesine gittiği öğrenildi. Ankara'nın Kahramankazan ilçesinde TUSAŞ tesislerine düzenlenen terör saldırısında şehit olan makine mühendisi Zahide Güçlü'nün eşinin evlilik yıl dönümünü kutlamak için yolladığı çiçeği teslim almak için Nizamiye bölgesine gittiği öğrenildi. Türkiye'nin milli güvenliği açısından kritik önemdeki projeleri yürüten savunma sanayinin öncü kuruluşlarından Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi'nin Ankara'nın Kahramankazan ilçesindeki tesislerine düzenlenen terör saldırısında 5 kişi şehit olurken ikisi ağır olmak üzere 22 kişi yaralanmıştı. Saldırı sonrası biri kadın, iki terörist etkisiz hale getirilmişti. Hain saldırıda ortaya çıkan detay Türkiye'yi bir kez daha yasa boğdu. Terör saldırısında şehit olan makine mühendisi Zahide Güçlü'nün eşinin evlilik yıl dönümünü kutlamak için yolladığı çiçeği teslim almak için yerleşkenin girişine gittiği, bu sırada saldırının gerçekleştiği öğrenildi.
Tüm ülkede olduğu gibi Nevşehir'de de uyuşturucu illeti aldı başını gidiyor. Güvenlik güçleri zehir tacirlerine yönelik operasyonlarını sürdürse de veliler yine de tedirgin. Çocuklarını kandırılarak bu zehire bulaşması ihtimalinden veliler maalesef ki diken üstünde. Ülke genelinde olduğu gibi Nevşehir'de de son yıllarda uyuşturucu illeti aldı başını gidiyor. Güvenlik güçleri zehir tacirlerine yönelik operasyonlarını sürdürse de veliler yine de tedirgin. Hatta öğrenci velileri arasında bazı dedikodular dolaşıyor. Dedikodulara göre öğrencilere yabancılar tarafından jelibon, çikolata, kek gibi ürünler ikram edilerek çocukların uyuşturucu bağımlısı haline getirilmesi sağlanıyor. Nevşehir'de henüz bu konu ile ilgili herhangi bir olaya rastlanmasa da bu dedikodular ister istemez veliler arasında tedirginliğe sebep oluyor. Bu yüzden de öğrenciler ebeveynleri tarafından yabancıların verdiği hiçbir şeyi alıp yeme uyarıları alıyor. Eğitim uzmanları da her ihtimale karşı yabancılardan hiçbir şey alınıp yenilmemesi taraftarı. Bazı sınıf öğretmenleri de bu dedikodular sonrasında velilere çocuklarınızı sıkı sıkı tembihleyin uyarısı yaptığı öğrenildi. Diyarbakır'da kaybolduktan 19 gün sonra dere kenarında cansız bedeni bulunan 8 yaşındaki Narin Güran'ın Kur'an kursuna gitmeden önceki son görüntüleri ortaya çıktı. Bu görüntüler dosyanın seyrini değiştirme ihtimali var. Diyarbakır'da kaybolduktan 19 gün sonra dere kenarında cansız bedeni bulunan 8 yaşındaki Narin Güran'ın Kur'an kursuna gitmeden önceki son görüntüleri ortaya çıktı. Narin'in güvenlik kameralarına 21 Ağustos'ta saat 14'te yürüyerek yaklaşık 2,5 dakika sonra ise koşarak girdiği görülüyor. Merkez Bağlar ilçesi Tavşantepe mahallesinde 21 Ağustos'ta kaybolan ve 19 gün sonra 8 Eylül'de Eğer Tutmaz Deresi'nde cansız bedenine ulaşılan Narin Güran cinayetine ilişkin tutuklu 4 sanık hakkında Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma tamamlandı. Tutuklu sanıklar anne Yüksel, ağabeyi Enes ve amca Salim Güran ile komşuları Nevzat Bahtiyar hakkında iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle hazırlanan iddianamenin kabul edildiği Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından tensip zaptı hazırlanırken Narin ile ilgili bir görüntü de dava dosyasına girdi. Olaya ilişkin ilk duruşma 7 Kasım'da görülecek.
Bu kadarı da pes dedirten olay Kars'tan geldi. Uyuşturucu kuryesi İranlı kadının makadından 94 parça halinde toplam 550,63 gram uyuşturucu çıktı. Uyuşturucu kuryeliği yapan kadın tutuklandı. Uyuşturucu kuryesi İranlı kadının makadından 94 parça halinde toplam 550,63 gram uyuşturucu çıktı. Uyuşturucu kuryeliği yapan kadın tutuklandı. Kars İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü Uluslararası Uyuşturucu Madde Kuryeliği yapan Fahime Golmahammadi Yenkejih Kars'a geleceği yönünde bilgi aldı. Bunun üzerine harekete geçen narkotik ekipleri Yenkejih'in de içerisinde yolcu olarak bulunduğu ve Iğdır-Trabzon seferini yapan otobüse operasyon düzenledi. Otobüste gözaltına alınan Yenkejih yapılan iç beden muayenesinde makadında cisim olduğu tespit edildi. Yenkejih'in makadında saklanmış bir şekilde 94 parça 550,63 gram metamfetamin uyuşturucu maddesi cerrahi müdahale ile çıkarıldı. Gözaltına alınan Yenkejih İl Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. Burada işlemleri tamamlanan şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Kayseri'de yine Tofaş, yine ölüm dedirten bir haber. Tofaş marka otomobilinin perte çıktığı kazada bir kişinin hayatını kaybetti, 3 kişi de yaralandı. Kayseri'de Tofaş marka otomobilin perte çıktığı kazada bir kişi hayatını kaybetti. 3 kişi de yaralandı. Kaza Melikgazi ilçesine bağlı Becen Mahallesi Mehmet Özhaseki Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre BE idaresindeki 38 HS 578 plakalı Tofaş marka otomobil ile AA idaresindeki 38 TZ 868 plakalı otomobil çarpıştı. Araçlar kazanın ardından savrulurken sürücüler ile beraber Salih Sanca ve ismi öğrenilemeyen bir kişi yaralandı. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yapılan müdahalede 38 HS 578 plakalı otomobilde bulunan Salih Sanca'nın hayatını kaybettiği belirlendi. Yaralı 3 kişi de ambulanslar ile hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.
Talihsiz adamın cenazesi de yapılan incelemelerin ardından hastane morguna kaldırıldı. Kazaya karışan araçlar da çekiciyle kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Edirne'de sokak ortasında bir fare çevreden geçen insanların üzerine doğru fırladı. Kedi ve köpekler ise fareyi görmezden geldi. O anlar kameralara an be an yansıdı. Edirne'de sokak ortasındaki bir fare çevreden geçen insanların üzerine doğru fırladı. Kedi ve köpekler ise fareyi görmezden geldi. O anlar bir kişi tarafından cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Abla burada.
Edirne Merkez Mithat Paşa Mahallesi Cumhuriyet Caddesi'nde yoldan geçen vatandaşların üzerine doğru fırlayan ve adeta onları kovalayan fare çevresine korku saldı. Vatandaşlardan İlyas Alırat o anları şöyle ifade etti.
Mahallede fareler gözükmüş. Neler söyleyeceksiniz?
Ben uzun zamandan beri böyle bir şey görmedim. Şöyle diyelim, aşağımızda bir bina yapılıyor. Çok eski binamızda. Şu anda tamirata girdi. Tahminim oradan çıkmış olabilir ama öyle bir şey yok fare. Bir tane normaldir, gözükebilir. Yani bir hayvandır yani.
Teşekkür.
Sevgili izleyiciler, Karaman'da bir lise öğrencisi aynı okulda okuyan öğrenci arkadaşını spor salonu içinde tabancayla vurarak öldürdü.
Karaman'da bir lise öğrencisi aynı okulda okuyan öğrenci arkadaşını tabancayla vurarak öldürdü. Olay saat 9.45 sıralarında Urgan Mahallesi'nde bulunan Karaman Hakkı Teke Spor Lisesi'nde yaşandı. Edinilen bilgiye göre 11. sınıf öğrencisi oldukları öğrenilen AG ile Mehmet Eren Parlak okulun yerleşkesi içerisindeki spor salonunda bulundukları sırada tartışmaya başladı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine AG okula çantasında getirdiği tabanca ile öğretmen ve diğer öğrencilerin gözü önünde Mehmet Eren Parlak 3 el ateş ederek göğsünden ve elinden vurdu. Kanlar içinde yere yığılan Parlak ağır yaralandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerinin olay yerindeki müdahalesi sonrasında yaralı genç ambulansla Karaman Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Mehmet Eren Parlak burada yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olaydan sonra polis tarafından tabanca ile birlikte gözaltına alınan EG hastanede sağlık kontrolünden geçirildikten sonra Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Olay yeri inceleme ekibi ise olayın yaşandığı spor salonu içerisinde çalışma yaptı. Olayın duyulmasının ardından İl Emniyet Müdürü Mehmet Turhan ile İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Çalışkan da okula gelerek bilgi aldı.
Öğrenci arkadaşları tarafından öldürülen Mehmet Eren Parlak'ın Karaman Sevgi Evlerinde kaldığı öğrenildi. İki genç arasında kız meselesinden kaynaklanan ve ortaokuldan beri devam eden bir husumet olduğu iddia edildi. Olayla ilgili tahkikat devam ediyor.
Sevgili izleyiciler, geçtiğimiz haftada Konya'da bir kadın bıçaklanarak öldürülmüştü. O sanığın duruşmasında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talep edildi ve uygulandı. İyileştirilmiş iyi hal uygulanmaması da talep edildi.
Konya'da masaj salonunda çalışan eski sevgilisini öldüren zanlı hakkındaki iddianame tamamlandı. İddianamede Elif Ceren Arslan'ı bıçaklayarak öldüren zanlı hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmesi, genç kadını bıçakladıktan sonra yaralı halde oraya bırakıp kurtulmasını engellemek için masaj salonunun kapısını üzerine kilitlemesi, olaydan sonra herhangi bir pişmanlık göstermemesi sebebiyle de iyi hal indirimi uygulanmaması talep edildi. Olay 13 Eylül tarihinde Merkez Selçuklu ilçesi Farsana Mahallesi Ahmet Yesevi Caddesi üzerinde bulunan bir masaj salonunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre masaj salonunda hareketsiz bir kadının bulunduğu ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri masaj salonunda yapılan incelemede 30 yaşındaki Elif Ceren Arslan'ı bıçaklanmış halde buldu. Göğsünden bıçaklanan genç kadının hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekiplerinin çalışmaları neticesinde Elif Ceren Arslan'ı öldürdüğü tespit edilen eski sevgilisi Emrah D. yakalanarak gözaltına alındı. Suçunu itiraf eden katil zanlısı Emrah D. çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Eski sevgilisi tarafından öldürülen 30 yaşındaki Elif Ceren Arslan'ın olaydan bir gün önce emniyete giderek uzaklaştırma kararı aldığı öğrenildi. Arslan'ın ifadesinde ise 9 ay boyunca gayri resmi olarak birlikte yaşadık. Emrah'ın beni aldattığını öğrendim ve aramızda tartışma çıktı. Benim evimde yaşıyorsun, beni aldatamazsın dedim. Emrah da bu saatte bir yere gitmem, seni öldüreceğim. Beni şikayet edersen seni ve çocuğunu öldürürüm diye tehdit etti. Emrah bir anda sinirlenerek tokat attı, çeneme de yumruk attı. Ben kendimi korumak için uğraştım.
Emrah'ın bana daha fazla zarar verebileceğini düşündüğüm için hemen 112'ye haber verdim. Darp raporu aldım, şikayetçiyim dedi. Katil zanlısının da bunun üzerine kendisine iftira attığını söyleyip öldürdüğü genç kadından şikayetçi olduğu tespit edildi. Konya Cumhuriyet Başsavcılığı konuyla ilgili soruşturmasını tamamlarken zanlı hakkında hazırlanan iddianame kabul edildi. Savcılık katil zanlısı Emrah D. hakkında kadına karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talebiyle Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. İddianamede katil zanlısının olaydan bir ay önce de sevgilisine şiddet uyguladığı gerekçesiyle hakkında 2 ay süreyle uzaklaştırma kararı verildiği, zanlının bu nedenle eski sevgilisiyle yeniden barışmak istemesi üzerine yanına geldiği, daha sonra çıkan tartışmada zanlının yanında getirdiği bıçakla Elif Ceren Arslan'ı öldürme kastıyla yaraladığı, göğüs bölgesinden bıçakladığı genç kadını yaralı halde dışarı çıkıp kurtulmasını engellemek için masaj salonunun dış kapısını kilitleyerek olay yerinden kaçtığı belirtildi. Olayda ağır yaralanan Elif Ceren Arslan'ın bıçağı kendi imkanlarıyla göğsünden çıkardığı ve daha sonra hayatını kaybettiği belirlendi. İddianamede Emrah D'nin olayda hayatını kaybeden Elif Ceren'i bıçakladıktan sonra yaralı halde orada bırakıp kurtulmasını engellemek için üzerine masaj salonunun kapısını kilitlemesi, olaydan sonra herhangi bir pişmanlık göstermemesi nedeniyle de ihal indirimi uygulanmaması talep edildi.
Sakarya'nın Karasu ilçesinde mantar toplamak için ormana giden yaşlı adam ölü olarak bulundu.
Sakarya'nın Karasu ilçesinde mantar toplamak için ormana giden yaşlı adam ölü olarak bulundu. Olay Gölköprü Mahallesi mevkiinde bulunan ormanlık alanda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Şükrü Eraslan mantar toplamak için ormanlık alana gitti. Bir süre Eraslan'dan haber alamayan yakınları durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. İhbar üzerine harekete geçen jandarma ekipleri Şükrü Eraslan'ı hareketsiz bir şekilde ormanlık alanda buldu. Sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde Eraslan'ın hayatını kaybettiği tespit edildi. Eraslan'ın cansız bedeni olay yerindeki incelemenin ardından otopsi merkezine gönderildi. Konuyla ilgili inceleme başlatıldı.
Sevgili Anadolu TV izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın yine aynı saatte sizlere gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.